Maçın hakemi İspanyol Meito Gonzalez, yardımcıları Oscar Martinez Samaniego, Rafael Guerrero Alonso ve maçın dördüncü hakemi Pierluigi Collina. Hollanda'da sevgili izleyiciler kalede Van der Sar var. Sağ kanatta Heitinga, sol kanatta Van Bronckhorst oynayacak. Onların ortasında Jaap Stam ve Bouma, orta alanda Seedorf, Cocu, Davids. İleride Van Nistelrooy, Van der Meyde ve Arjen Robben görev yapacak. İşte ekranlarınıza Milan Baros geldi ve mücadele başlıyor. Jiranek, Grigera uzun oynadı. Jan Koller. Koller'in pası. İleriye doğru Poborski'den. Gelişen atak. Milan Baros. Karel Poborski. Yılların tecrübesi. Ortaya doğru gelen top. Rosický. Ceza alanına. Jan Koller dışarıya. İlk tehlikeli atak Çek Cumhuriyeti'nden geliyor. Koller mutlak gol pozisyonu yararlanamıyor. Bouma. Cocu. John Heitinga. Çizgide kontrol etti Heitinga. Nedved geliyor. Serbest vuruş kullanacak Hollanda. Sertçe bir hareket Pavel Nedved'den. Dukla Prag'da adını duyurdu Pavel Nedved. Daha sonra Sparta Prag'a geçti. Mallorca'yı Nedved'in muhteşem vuruşuyla devirdi. Lazio, hatırlayacaksınız, tarihteki son kupa galipleri kupasında. Orta ceza alanının içine kafa ve top ağlarda gol! Hollanda 1-0 öne geçiyor. Karşılaşmada 3. dakika. İleriye doğru çıkan oyuncu o noktaya gelen Bouma ve durum 1-0 oluyor. Serbest vuruş kullanılıyor. Bomboş ceza alanında. Savunmalar ileri çıkıyor ve golü kaydediyor. İşte izliyorsunuz Bouma. Ters açıdan gol ekranlarınıza geliyor. Wilfred Bouma atıyor. Karşılaşmada 3. dakika. Davids. Van Bronckhorst. Arjen Robben. Robben sokuluyor. Robben topu saklıyor. Robben ceza alanında. Robben ortalıyor. Ruud van Nistelrooy yerde. Maçın hakemi şu anda o noktaya doğru gidiyor. Meito Gonzalez. Oyun devam ediyor. Jankulovski. Jan Koller. Topu saklamaya çalıştı, olmadı. Heitinga. Edgar Davids. Davids sokuluyor. Sol kanada nefis bir top. Robben ortada Ruud van Nistelrooy ve gol! Ruud van Nistelrooy! Dakika 19, durum 2-0.
Mükemmel bir pas sol kanada Edgar Davids'ten. İşte izliyorsunuz kalitesini, klasını ve ustalığını konuşturuyor Edgar Davids. Sol ayağını mükemmel kullanan Arjen Robben ortaya bırakıyor. Aldı at diyor Ruud van Nistelrooy'a. Ve Almanya karşısında takımını beraberliğe taşıyan Ruud van Nistelrooy farkı ikiye çıkaran golü kaydediyor Çek Cumhuriyeti karşısında.
Gayet güzel bir gol hazırlanışı, yapılışı ama başta da söylediğim gibi Çek Cumhuriyeti'nin takım savunması çok hatalı. Orta sahada geniş boşluklar bırakıyorlar.
Karel Brückner görüntüde. 2002'de gelmişti Çek Cumhuriyeti'nin başına ve 17 maç yenilgi yüzü görmedi. Karel Brückner altyapıdaki takımlarda büyük başarı sağladı Çek Cumhuriyeti'nde 23 yaş altı ve 21 yaş altı milli takımlarıyla. Koller'i geçti top. Koku hatalı pas yaptı. İleri çıkan Milan Baroş. Jan Koller sağda. Baroş karşısında Stam. Baroş ceza alanında sıyrıldı. Gol pozisyonu. Boşta kalan top. Baroş. Koller ve gol! Koller! Fark 1'e iniyor. Mücadelede 23. dakika. Jan Koller.
Bu şampiyonanın en kaliteli ve en gollü maçlarından birini seyredeceğimiz kanaatindeyim.
Koller durumu 2-1 yapıyor. Jan Koller'in 28. golü. Çek Cumhuriyeti'nin en golcü oyuncusu işte Baroş. Stam'ın müdahalesinde önünde kalan topu itiyor sağ kanada Jan Koller'e. Koller dokunuyor ve durum 2-1 oldu. Fark 1'e indi. Oyun tekrar başlıyor. Gol bir kez daha görüntüde. Stam'ın müdahalesi yetersiz kalıyor. Jan Koller ve 2-1 oldu. Önünde Rosicky, arkasında Nedved. David ayak koydu. Robben topu alıyor. Robben sol kanada. Ruud van Nistelrooy. Sağ kanatta boşluk var. Heitinga ilk kontrol. Heitinga dışarı gidiyor top. Son anda dokunuyor Petr Cech. Mutlak bir golü önlüyor Çek Cumhuriyeti kalecisi John Heitinga ve son anda dokunuyor Petr Cech.
Gol oluyormuş yani. Son anda tokat
Köşe vuruşu kullanacak Hollanda. 43 yaşındaki muhasebe müdürü Meito Gonzalez serbest vuruşu belirledi. Seedorf. Seedorf, top dışarı gidiyor. Son derece sert vuruyor Clarence Seedorf. İşte izliyorsunuz, pozisyon bir kez daha görüntüde. Son derece sert vuruş, dışarı gidiyor top.
Seedorf'u arattı ve kısa bir süre sonra da Dick Advocaat, hatırlayacaksınız, Zenden'i oyundan almıştı. Seedorf'un pası. Andy van der Meyde orta. Ruud van Nistelrooy. Robben sol kanatta. Poborski gidiyor üzerine. Robben ceza alanında. Geriye doğru. Davids ve top direkten dönüyor. Şanssız an Hollanda için. Karel Poborski. Arjen Robben baskı yapıyor. Taç kullanacak Hollanda. Son derece güzel pas yine. İlk gollerin, iki golün pasını veren Arjen Robben'den Edgar Davids vuruyor. Kontrol edemedi Smicer ve Hollanda hata. Seedorf'un pası. Andy van der Meyde. Galesek karşısında. Andy van der Meyde, solda boşluk var. Top bekleyen, solda hareketlenen Robben. Aldı topu. Robben karşısında Jiranek. Robben ceza alanında. Sol kanatta. Robben orta şansı. Yaptı ortayı. Ruud van Nistelrooy kaleci. Petr Cech kurtarıyor. Robben sol ayağını yine iyi kullanarak nefis bir orta yapıyor. Ruud van Nistelrooy zor pozisyonda, Petr Cech topun ağlara gitmesine engel oluyor. İşte pozisyon. 56. dakika. Hollanda 3. gole çok yaklaşıyor. Ujfalusi sol kanada. Smicer. Vladimir Smicer topu aldı. Heinz. Smicer. Heinz. Heinz'le gelişen atak. Heinz iyi çekti. Heinz Cocu'dan sıyrıldı, bıraktı Smicer. Gol pozisyonu Smicer dışarıya. Köşe vuruşu kullanacak Çek Cumhuriyeti. Edwin van der Sar. İşte izliyorsunuz Heinz. Mükemmel sıyrılıyor Cocu'dan. Smicer vuruş, son anda müdahale Edwin van der Sar. Kornere çeliyor topu.
Çok iyi kurtarmış.
16 kamerayla bu karşılaşma sizlere iletiliyor sevgili seyirciler. Nedved'in ortası şimdi. Jan Koller geriye. Şut şansı, vuruş ve gol!
Şahane bir gol.
Milan Baroş!
Şahane.
Milan Baroş muhteşem vuruyor. 2-2 oldu.
Şeyin de asisti müthiş yani. Koller'in asisti.
Jan Koller aldı at dedi. Buna yapabileceği bir şey yok Edwin van der Sar'ın. Muhteşem bir gol. 3 usta isim Pavel Nedved, Jan Koller, Milan Baroş. Çek Cumhuriyeti beraberliği yakalıyor. 70. dakika.
Göğsünden nefis asistler yapıyor. Bu da enteresan. Hiç böyle bir futbolcu tipi yok. Evet.
Oyuncu tercihleri sebebiyle eleştiriliyordu.
Tabi.
Zenden'le başladı Almanya karşısında da maça.
Tabi.
Bu arada gelişen atak. Van der Meyde kurtarıyor yine Petr Cech. İlk yarıda da mükemmel kurtarışlar yaptı Çek Cumhuriyeti kalecisi. Bu pozisyonda da Andy van der Meyde'nin topu ağlara göndermesine engel oluyor. Ters açı. Van der Meyde aslında biraz da bacağına çarpmış, üzerine vurmuş.
Tabi.
Edwin van der Sar dikkatli. Pavel Nedved, van der Sar. Dönen top. Vuruş van der Sar.
David Rozehnal vuruyor. Van der Sar kurtarıyor.
Maçta nefes kesiyor Kerem. <laughs> İnanılmaz ya.
Son derece güzel bir maç. Nedved'in vuruşu, Van der Sar zor pozisyonda iyi vurdu. Jankulovski hareketleniyor. Şimdi topu alan Nedved. Nedved top direkten dönüyor.
Of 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 of.
Poborski dışarı gidiyor.
Of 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 of.
Çek Cumhuriyeti'nde müthiş bir vuruş geliyor Pavel Nedved'den.
Of
İşte izliyorsunuz Van der Sar. Top direkten dönüyor. Poborski vuruyor. Top dışarı gidiyor. İşte pozisyon. Nedved klasına, adına, tecrübesine, ününe yakışır bir vuruş yapıyor.
of of of.
Sol kanada Van Bronckhorst. Van Bronckhorst içeri kat ediyor. Heinz kapattı. Aynı zamanda Rosicky kapattı. Rosicky sağ kanada Poborski. Topla hareketlenen futbolcu Milan Baroş. Jaap Stam karşısında. Baroş sokuluyor. Baroş geriye bıraktı. Heinz ve son anda müdahale. Poborski bırakıyor, gol! Vladimir Smicer! Vladimir Smicer 3-2 oluyor. Van der Sar ne yapsın? Van der Sar ne yapsın? Poborski son derece akıllıca pas veriyor. Klas bir oyuncunun yapması gerekeni yapıyor.
Evet.
Vursa belki gol yapabilir. Van der Sar'dan dönen topta ama o vurmuyor. Doğru olanı yapıyor. Bakın gelişen atak. Ceza alanına doğru sokulan Milan Baroş bırakıyor. Heinz vuruşu. Top Edwin van der Sar'dan dönüyor. Poborski aldı, atlıyor.
Evet. Ve Van der Sar şahane kurtardı ama ne yapsın dediğin gibi.
Smicer ve gol. Hollanda 3-2 yenik durumda.
Bir teknik direktör nasıl yaktı takımı görüyor musun? Alman
Topu karşılayan Ujfalusi. 90. dakika. Koku. Van Bronckhorst, Bouma'nın ortası ve dışarı gönderiyor Van der Vaart.
ne maç oldu ama yani hakikaten.
2002-2003'te iki kez sakatlanmıştı Van der Vaart. Buna rağmen 21 maçta 18 gol atmıştı. Çek Cumhuriyeti yükselmeyi garantileyecek maç bu skorla bittiği takdirde. Uzun top Heinz sol kanatta hareketleniyor, destek gelmiyor. Şimdi Baroş ceza alanına sokuluyor. Poborski geliyor. Heinz vuruşu dışarıya. Çok az farkla dışarı gidiyor top. Son anlar artık. Meito Gonzalez her an için bitirebilir mücadeleyi. Çek Cumhuriyeti çeyrek finale yükseliyor. Büyük sevinç.